Selam millet, ailem olur musun'a devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk günümüzü geçirmiştik, artık temel dinamikleri falan vesaire her şeyi biliyoruz. Şu an ikinci gündeyiz, bir kargocuyuz ve bu kasabada gerçekten garip bir şeyler oluyor ve yolda araba çarpıyor ama yaya geçidinde durursak arabalar duruyormuş. Hadi bunu test edelim mi? Abi ayağımı ezdi. Zehra ne yapıyorsun? Bir dakika. Oğlum. Ama yaya geçidi değil miydi burası? Tamam. Bu arada farklı bir şey daha öğrendik. Öldüğümüz zaman sağlık ocağında 4 can doğuyoruz ve bunun için bir ödeme yap... O neydi lan? Arkadaşlar bu kasabada gerçekten garip bir şeyler oluyor. Tamam dur. Kargomuzu alalım. Bugünün kargolarını merak ediyorum açıkçası. Hemen üstte kargo. Tamam, yollara dikkat edeceğiz. Galiba yaya geçidi olarak burası mı sayılıyor? Dur çarpmasın şimdi gene. Tamam alalım kargomuzu. Lütfen önce... Tamam pardon. Önce buradan alıyoruz. Kendini Ali Deniz adlı şahısa Ozan diye tanıtarak kural ihlalinde bulundun. Şu anda bir ihtarım var. 3 ihtarda işine son verilecek ve hayatına da. Bir dakika ne? Niye bu kadar? Ne demek istiyorsun? Sözleşmenin 28. maddesine göre 3 ihtar alan kargocular ötenazi yoluyla yaşamlarına son ve... Ne? Ciddi misin? Peki devletin bundan haberi var mı? Bana bir açıklama yapın. Lütfen yandaki kargodan kargonuzu alıp gidin. Neyse korkutmak için abartıyorlar eminim. Ya abartmıyorlarsa? Oğlum bir daha kimseye adımı söylemeyeceğim. Tamam bir kargolarımıza bakalım. 5947. Abi 5 gene bizim şey yani Ali. Dur şuraya bırakacağız. Ali ile konuşayım mı? Ali öldürülmüş değil mi? Bu arada oklarla gösteriyor lan nereye bırakacağımı da. Bir dakika 2'nin arkasında şey varmış. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde gizli bir paket varmış. Bu paketlerden de böyle enerji içecekleri alıyoruz. Şimdi bir dakika, gerçekten az önce yani geçen bölüm Ali Deniz'e <laughs> ismimi söyledim diye, kod adım yerine ismimi söyledim diye bir ihtar yedim. Ve bundan 9'a gideceğiz bu arada. Ve bundan bir daha yaparsam ötenazi olacakmışım. Dur 4'e gideceğim ya. Yukarıdaydı 4 galiba. Aynen. Ay oğlum çarpacak mısınız çarpmayacak mısınız? Bir karar verin. Konuşayım mı lan? Bu yeni bir karakter. Merhaba. Merhaba amca. Ben bu kasabaya yeni taşınan kargocuyum. Merhaba oğlum. Sen yeni kargocumuzsun demek. Kolcu 4614 kadar iyiysen seninle iyi anlaşacağız. Bu arada amca AKP'ye oy attığın çok belli. Bir şey söyleyeceğim. Dur oğlum bir dakika, bunların hepsi öldü mü? Nasıl yani? Benden başka kolcular da mı var? Ben tekim sanıyordum. Evet teksin zaten. Geçen hafta herkesin önünde infaz edildi. Yazık, oysa ki onu çok sevmiştim. Aramızdan bazıları kargosunu geciktirdiği için şikayet etmiş herhalde. Nasıl yani? Yani birisi beni şikayet edince infaz mı ediliyorum? Oğlum bu bize söylenmedi. Gerçekten söylenmedi. Bir dakika, oyunun başında Ceylin ne dedi? Aa yok söylemedi. Ya söylemedi ya. Ne polis evladım, ülkede işsiz gençler o kadar arttı ki bu uygulama devlet destekli. Senin dünyadan haberin yok.
Oha, gönderme güzel. Neyse evladım, benim adım Cengiz. Bu arada memnun oldum Cengiz amca. Kendini sevindirirsen bir sorun olacağını zannetmiyorum. Sevdirirsen. Hadi. Bu arada ben tamam amca gidiyorum, ben diğerleri kargoları düşünüyorum. Az daha araba gene çarpıyordu bu arada. Şöyle gidelim. Ok bana, ben bu arada bir tane enerji içeceği içeceğim. Bir dakika. Bir tane enerji içeceği galiba patlatıldı ya. Şuna da bıraktım. Kapılara bakayım ya. Bakmayayım bence ya. Bana ne abi? Ben bir tane daha içtim. Bunlar çok lazım olacak gibi. Ben şu an olayın ciddiyetini şimdi kavradım bu arada. Allah kahretsin. Oğlum bir dakika. Daha iki hakkım var. İki hakkım var. Dur, enerji içeceklerini bu kadar hızlı içmeyeyim. Tamam. Şuraya da bırakacağız. 30 para enerji... Hayır hayır, bir şey almayacağım şu an. Dur. Dur dur dur. Buraya da bıraktık. Tamam, kaç tane kaldı? Kargolar bitti. Eve gidip uyuyabilir veya kasabada gezebilirsin. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bundan sonra şöyle bir planım olacak. Her kargoları bıraktıktan sonra ben yıldızlı kutuları toplayayım diyorum. Çünkü böylelikle oradan enerji içeceği falan. Az önce çok enerji içeceği kullandım ya. Hemen üst sokakta bir tane var. Yanlış girdim. Yağmurlu bir gün. Yıldırım çarpıp ölme ihtimali. Bir dakika, yanlış mı girdim ben? Allah kahretsin, içeriden girecekmişim. Tamam, şunu da alacağım. Oyun bundan hiç bahsetmedi ve bana kargoyu verdiğim adamlar anlatıyor. Şaka mı ya bu? Oğlum buradaydı ha. Şunu da alalım. İki küçük ilaç aldım. Tamam, ilaçlar canımızı şöyle. Şuradan keşke geçişler olsaydı ya. Aldım değil mi? Aldım. Vallahi çok garip. Market açık mı? Bu dükkan hep kapalı ve burada çok az şey satıldığı için insanlar... Burada bir fare deliği var. Allah kahretsin, ben şeyi çok merak ediyorum. Bu haritanın dışında biri var ya. O kargo verdiğinde ne olur? Neyse, eve gitsek mi? Mesela kargomu hala almamış 7 numara. Acaba evde mi? Çok da umurumda değil. Az önce bana da kargo geldi. Çok çok güzel, çok denk geldi ya. Ama ben Trendyol'dan almıştım. Ares'ten değil. Bak yolu kapatıyor. Mesela bunları temizlersem sosyal sorumluluk falan hesabı. Bu arada evimi artık ezbere bulabiliyorum ha. Oğlum 18 3'ten sonra mı geliyor? 2. Ay ben ne yaptım bir dakika. Tamam, burası bizim. Şuna bir daha bakacağım bu arada. Bak bu ekranında yeşil çizgiler çıkıp duran bir telefon. Başına ne gelmiş acaba? Bilmiyorum acaba. Şöyle etrafa gene bir bakıp bu geceyi bitireceğim. Şu an bir ihtar aldım sırf Ali Deniz'e adımın Ozan olduğunu söylediğim için. Şimdi senin boku hala temizleyemiyoruz. Burası banyo herhalde ya. Ben burayı ilk de algılayamadım ama bildiğin duşakabin falan filan. Aynen, burada duş alıyorum. Bu da buraya bağlı. Ve kedim sıçıyor. Telefonla bana hiçbir şey söylenmedi arkadaşlar. Bir şey yiyebiliyoruz mu? Hala limon mu? Bu benden önceki adamın limonu herhalde. Buradaki bu arada raflar falan çok tatlı ya. Suratımız. Tamam. Aynadaki kan da neyin nesi ya? Aynadaki kan da neyin nesi? Yatıyorum arkadaşlar. 3. gün. Oh! Çok güzel. Çizim çok hoşuma gitti. Tamam. Üzerimizi... Gece boyu uyundu. Gün 3. Telefon çalıyor. Açsana Bihter.
Telefonum çalıyor. Kim arıyor sizce? Telefondaki ses konuşmuyor. Alo? Ne diyorsun? Yardım. Ne diyorsun anlamıyorum. Oğlum yardım et. Sen kimsin lan? Ulan bu şey Cengiz amca bu. Anne sen yaşıyor musun? Neredesin? Bir dakika, annemizmiş bu arada. Üçüncü güne başlıyoruz. Direkt kargoları alacağım. Dur. Bu arada kargo... Aa, bir şey fark ettim. Neyse dur, kargoları almayayım. Günü başlatan kargolarsa. Kargoları bir almayayım. Bir dakika, burada yukarıda da kargo var. Ares kargo. Nasıl bir gizem taşıyorsun lan? Ve bana sözleşmemde bahsedilmedi. Haklarımı biliyorum. Şunu alabilir miyim? Şimdi bir dakika. Bir şey anlamam gerekiyor. Haritaya bakacağım. Farklı bir şey var mı? İki yerde var. 11 ve 10'da şeyimiz var. Bir dakika. Tamam alıyorum ya. Bugün biraz fazla kargo gelecek gibi. Bugün kargo götürmen gereken 5 ev var. Yandaki kargomatikten kargoları alabilirsin. Alıyoruz. Tamam. Şimdi bakıyoruz. 6. Hemen 6'ya bir götürelim. Araba çarpmama. Araba çarpmasın. 18'e de var. 18'e verelim önce. Tamam, kapıya çıkarsa konuşmayacağım herhalde. Hemen şurada sokağın altında var. Şuraya gideceğim. Aa, İdil'den şey mi alsak, ilaç mı alsak ya? Tamam, burada bir numara var. Bir burada değil miydi ya? Ha, burada gizemli kutu varmış, tamam. Gizemli kutuyu alayım. Allah kahretsin, yanlış bastım her şeye. Neyse dur. Oha, bu ne? Satıldı diyor. Satıldı mı? Hemen şuradaki 16'ya bırakmam gerekiyormuş. Hay Allah, az önce... Tam buraya da bıraktım. Burası satıldı diyor. 25'te kim vardı ki? Neyse 6 sokağın sonunda. Oğlum beni annem aradı. Ben onu düşünüyorum bu arada. Abi konuşayım mı? Hamza diye bir çocuk. Selam kardeşim, ben Hamza. Sen de kasabamıza taşınan yeni kargocusun galiba. Nasılsın, iyi misin? Merhaba Hamza. Bugün biraz kafam karışık da. Anlat kardeşim, dert paylaştıkça azalır. Hamza, bu erkeklerin arkadaşlık kurma süresi. <laughs> Benim buraya gelme sebebim aslında annemin kaybolmasının üzerine para kazanmamın gerekmesi. Annem elimi sıcak sudan soğuk suya sokmayan biriydi. Bir dakika, Ozan'ın hikayesini görüyoruz. O kaybolduktan sonra kiramı ödeyemedim ve çalışmak için bu firmaya girdim. Annemiz kayboldu ve biz 3 ihtar aldığımızda ötenaziyle öldürüleceğimiz bir kargo şirketinde çalışıyoruz. Ve bu kasaba bir gün gece eve gelmedim ve annem beni aramak için dışarı çıkmış. Ertesi gün eve gittiğimde annemi bulamadım. Ne kadar arasam da polise gitsem de bulamadım. O kaybolduktan sonra kiramı ödeyemedim ve çalışmak için bu firmaya girdim. Bu hayat çoğu insana kargocu arıyor. Yemin ediyorum kargocu arıyor. Bir dakika.
Efendim.
Geliyorum abi. Alo.
Alo.
Abi yurt kargo.
Yurt içi kargo mu? Bir dakika abi. Kodu mu söyleyeyim?
Evet.
Tamam söylüyorum.
Kutuya bırakıyorum.
Tamam. 0960.
09'da. Tamam, iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ares Kargo. Ay adama Ares Kargo dedim. Arkadaşlar kargoculuk oyunu oynarken kargocunun arabası ama yurt içiydi. Sayılmaz. Bu hayat çoğu insana ikinci bir seçenek vermiyor maalesef. Küçük bir kısmımız kendi seçimlerinin bedelini öderken diğer devasa kısım elinde olmayan sebeplerden dolayı sefalet içinde yaşıyor. Sen de sırf dedelerinden bir miras kalmadığı için bu haldesin. Oğlum bak oyun gerçekten çok tatlı ya. Benim derdim aslında o değil. Annemin kaybolduğunu söylemiştim ama sabah telefonum çaldı ve açtığımda annem ağlamak... Evet bu arada sabah gerçekten... <laughs> Cengiz amcaydı o ya. Kendisine yardım etmek için yalvardı. Elimde bir şey gelmediği için kahroluyorum. Oğlum direkt bu nasıl bir oversharing ya? Sen ciddi misin? Bir daha arasana, sesini kaydet. Elinde kanıt olursa polis yardımcı olabilir. Tamam Hamza, çok teşekkür ederim de ederim derdime ortak olduğun için. Ben 8422 bu arada, memnun oldum. Adım Ozan değil kesinlikle. Peki o zaman ben sadece şeyi merak ediyorum. Şu an mesela Hamza ile konuşuyoruz ya. Hamza ile konuşuyoruz diye kargo süresi geçiyor mu? Neyse Hamza'ya soramalım. Hamza iyi bir çocuk. Bana güzel şeylerden bahsetti. Hamza'yı seviyorum. Hamza'yı bir sonraki bölüm öldüreceğim büyük ihtimal. Pekala. Sıradaki kargo tüm sevenlere gelsin. Tamam. Ok yönü çok yardımcı oluyor bu arada ya. Dur bakayım, karşıda hemen 19. Sokağın sonundaki 19 bizim son yer mi? Pekala bıraktım. Eve gidip uyuyabilir. Kapıyı açsana. Allah aşkına kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Yurt içi kargo. <laughs> Yurt içi kargo ne getirdi bana arkadaşlar? O 5 tane kaldı. Bizim para ne durumda? Bir dakika. Ay ben bir malım. Bir dakika, dükkan neredeydi? Ah Ananı sıkım ya. Bana fena çarptı Zehra abla. Tamam burada uyandık en azından. Full can. Aa aslında bir dakika. Bak duruyorlar. Neye göre duruyorsunuz oğlum? Buradaki şey... Otomata gidip alsam 4 enerji içeceğim kaldı ya. Enerji içecekleri bu arada çok rahatlatıyor. Hemen kargoları aradan çıkarabilirim. Şimdi bugünü bitirelim mi? Bu gece annem arar mı? Dur bakayım, Ali amca, Ali abiyle konuşacağım. <laughs> Ali abi. Açsana oğlum, siz de kargo dışında konuşmuyorsunuz ha. Pisler. Neyse geçiyorum eve. Belki anam arar. Merhaba. Bu kedi hep burada sabit. Telefon. Bir duş alma olayı falan yok mu ya? Mesela şurada bir duş. Duş aldığımda sağlığım yerine geliyor. Bu arada dolapta bir şey yok. Biz gerçekten ne yiyoruz? Şunu yiyoruz mu? Şunu da yemiyoruz.
Buzdolabını açıyorsun ve içinde bir de buzdolabının arkasına girmek var. Oğlum gizemli bir kapı varmış değil mi? Bir dakika dur lan. Bunlar var ya bunlar bak. Bu arada geçen bölüm oyunun yapımcısı ve oyuna yardım edenler gelmiş ve yorum yazdılar. Ya cansınız, çok teşekkür ederim. Biz size teşekkür ederiz asıl. Çok tatlı bir oyun yapmışsınız ya. Çok hoşuma gitti. Ve gitgide gizemler artıyor. Gizemli kapı falan koydunuz mu kanka, onu soracaktım yani. Pekala. Annem aradı mı? Dördüncü günün şafağında aramadı. Bomba gibiyiz. Çıkıyoruz. Bugün bir şey olacak. Bugün otomat var mıydı benim şeyde ya? Dur bir. Oğlum bu ne? Evimin yeri mi değişti benim? Değişmedi, tamam. Tamam, bugünün kargolarını almadan önce bir haritaya bakacağım. Ya gizemli paketleri alıp mı gitsem? Çok uzar ama yol ya. Çok da yorar beni. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün gizemli eve bence paket çıkacak. Ne diyorsunuz? Merhaba ortak. RS Kargo Dağıtım Merkezi'ne hoş geldin. Kargo listen oluşturuldu. Bak 2 gündür iyi çalışıyorum ya, bana güzel davranıyorlar. Kaç tane? Tamam. Bir tane patlattım. Helal et. Yanlış yerden gidiyorsun. Çabuk ol. Şuraya hemen. Oha, neresi oğlum burası? Tam bir dakika. Bir bakalım. 20'ye içeriden giriliyor herhalde ya da yukarıdan giriliyordu. Hay Allah. Oğlum içeride ev mi var? Bir dakika. Harbiden içeride ev var ya. Şu 20'ye bir gidelim. Dur şuradan. Burası kapalı gözükmüyordu sanki. Neyse şuradan gidebiliriz. Şunu bırakalım. İyi günler, iyi günler. Kodu söyler misiniz telefonunuza gelen? 7'de de var kargo. Al kardeşim sen de. Saç bakım ürünü. Başka? Şunu alalım mı ayaküstü? Oha. Salam aldık. Köpek muhabbeti mi gelecek? Bir dakika. Bir dakika. Bir tık korktuk mu? Bir tık korktuk diye yorumladım. Bu arada yukarıda 3 ve şey yan yana. Köpek olabilir. Dikkat edin. Ay ama. Ah, heh, durun şöyle ya, adam olun. Tamam, seninkini bıraktım. Bu arada burada 18'e de var. 18'e de var. Tamam. Kaç kaldı bir dakika? 13 kaldı. 13 nerede? 13. Oo, çok aşağıda, şehrin sonunda. Bir dakika şöyle yapacağım. Allah. Tık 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 tık. Çok iyi la bu. Çok çok iyi bu arada. Tamam, 13 de buradaydı galiba. Aynen 13'e de attım. Abi biri çıktı. Oğlum Türk mahallesinde <laughs> ne arıyorsun lan? Helda diye biri. Neden bu kadar geç kaldın Heldacım? Yanlış anlıyorsun beni. <laughs> Heldacım ne? Ne geç kalması hanımefendi, bana kargoyu bugün verdiler. Bana bahane uydurma, günlerdir kulağım kapıda. Şubeye gitsem bile insansız çalıştığınız için kimseyi bulamıyorum. 2 haftada gelmeyen kargonun hesabını birinin vermesi gerek. İçeri geçmemi ister misin Helda? Şirketimin adına sizden özür dilerim. Emin olun yapabileceğim bir şey olsa hiç düşünmeden yapardım. Ama ben de bir emir kuluyum. Özel değilse geç kaldığı için bu kadar kızdığınız şey neydi? Bana bak, sen iyice patavatsız oldun. Sana ne benim? Su kargonun içinde ne olduğunu biliyorum. Kargonun içine gelirken bakmıştım. Hiç yakıştıramadım Ella.
Seni şikayet edeceğim. Hem geç geldiğin için hem de bu patavatsızlığın için. Ne yani, bir soru sorduğum için beni şikayet mi edeceksiniz? Bu ikinci ihtar anlamına geliyor. Bir dakika. Şikayet edersen ikinci uyarımı alacağım ve üçüncüde infaz ediliyorum, biliyor musunuz? Bu benim umurumda değil. Eğer şikayet etmemi istemiyorsan evime girip bana yardım edeceksin. Helda sen son kutuydun bu arada. Ne yardımı ya? Beni tehdit. Bu arada gireriz ya, sorun değil. Hayır tabii ki saçma. Sadece bana yardım gerekiyor. İçeri gel. Helda sana... Bu kız seni evine çağırdı. Git ve ne istedi? Eve girdim <laughs> benim evime. Benim kabul ediş hızı. Helda. Şu merdivenlerden aşağı inip kaybettiğim yüzüğümü bulman gerekiyor. Günlerdir arıyor. Sen evli misin? Pardon, o zaman işler değişir Helda. Ben namuslu bir kargocuyum. Günlerdir arıyorum ama bulamıyorum. Eğer bulamazsam seni... Sen deli misin ya? Beni niye ne oldu belirsiz bir yere indiriyorsun? İniyorum. Beni öldürmeyeceğin de malum. Saçmalama ya. Yardım istiyorum dedim ya. O yüzüğü bulmadan babamın yanına dönemem. Hayatımın son günlerini yaşıyor belki ve sen sürprizimi mahvediyorsun. Peki madem yardımcı olayım, elime bir fener falan versene. Fener babamdan kalma ve biraz eski. Pili çok çabuk tükeniyor. Çok güzel bu arada. Level design'ından tut, olay akışı çok tatlı. Oha. Ya şunu var ya bak, şunu Toby Fox yapsa 30 milyon dolar satar. Bizden biri yaptığı için şu an çok sinirlendim. Bu oyunu bence dünyaya tanıtmalıyız arkadaşlar. Ve geliştirilmeli. Pekala. Feneri verdi mi? Test edelim. Aa, taba basamıyorum. Tamam, feneri ver. Ananız. Kadın tarikat üyesi olabilir mi? Şurada bir şey var. Şuna bir bakacağım bir dakika. Ne bu? Bu ne? Bir şey aldım arkadaşlar. Bu dinamik de çok iyi. Bak şurada bir şeyler var. Bir dakika. Bunlar da ne? Ozan, bunlar hakkında bir yorumun var mı? Ozan Bey. Garip. Adamın yüzü neyse, kızın yüzüğünü bulalım. Buradan sektöre hoş gelelim. Oğlum bu nasıl bir bodrum? Ben şu an yukarı çıktığımda beni bir zombi mi karşılayacak? Bir şey beni saldırır mı? Hızlı gitmek var. Kötü bir haber. Bunlar galiba fenerin pili. Bir dakika, bir dakika. Tamam, ben ne yapıyorum oğlum? Bu fenerin bir pili var. Bitebilir. Bir dakika, yüzü hemen bulmam gerekiyor. Oyun da bu galiba. Oo, yemin ediyorum biri vardı. Allah! Aa, yüzüğü buldum. Tamam, geri gitmemi ister misin? Allah kahretsin, yemin ediyorum birinin silüeti vardı az önce. Çok garip bir şekilde gerdi. Uf, fener bitmeden geri gitmem lazım. Fener bitiyor. Fener her zaman bitiyor zaten. 10 yıldır kupa... Neyse. Tamam tamam tamam. Oğlum bu ev ne kadar uzunmuş. Hanımefendi, koridorunuza bacağım girsin. Buyur al. Sonunda gelebilir. Hiç çıkmayacaksın sandım. Biraz aceleci birisin galiba Helda. Aslında pek değilimdir ama babam kolon kanseri ve ölmek üzere. Oğlum Helda'ya üzüldüğümüz bölüm mü lan?
Ben de ona moral olsun diye annemin öldükten sonra bana bıraktığı yüzüğü ona götüreceğim. Benden istediğin kargo için bu yüzden mi acele ettin? Ya ben de affedersin dildo sipariş ettin sandım ya. Özür dilerim Elda, çok çok özür dilerim. Evet, babama götürmek için eski fotoğraflarımızı albüm şeklinde bastırmıştım. Normalde erken gelseydi geçen hafta babamı ziyarete gidecektim. O da ölürse bu hayatta hiçbir yakını... Helda! Ama Helda, sizin bodrumda bir hayalet var ha. Haberin olsun. Akrabalar falan deme, hiçbiri beş para etmez. İşte bu. <laughs> Babama ihtiyacım var. Üzüntülü hissetmekle kalmadım. Ben de aynılarını yaşadım. Helda ile evlenme sonu yapıldı bu arada. Benim babam hiç olmadı. Annemle bir ömür beraber geçinip durduk. Ya annemi de kaybettim. Ne istesem kırmaz, yapar ve beni çok severdi. Benim için hem anne hem baba oldu ama geçen ay benim hatalarım yüzümden kayboldu. Hayatımda kimse kalmayınca mecburen bu işe girdim. Aslında bir şey görüyor musunuz? Bak oyun aslında burada ne kadar güzel bir mesaj veriyor. Dışarıdan nasıl gözükürse gözüksün, insanlar içlerinde o hallerinin aslında bir nedeni olan kötü hikaye barındırıyorlar. Helda kapıda gördüğümde ondan çok nefret etmiştim ve ona kızmıştım. Ama şimdi Helda'nın kolon kanseri babasından, hiç akrabasının olmamasından, annesinin ortalarda olmaması ve aynı kaderi yaşamamız. Çok üzüldüm. Bak şimdi nasıl konuşuyor. Senin durumuna da. İkimizin de durumu birbirinden beter. Neyse görüşürüz o zaman. Eşyalarımı hazırlayacağım. 2 gün sonra döneceğim. Ben Helda bu arada, memnun oldum. Teşekkür ederim. Bu arada keşke ismini o söyleyene kadar göstermeme olayını yapsalarmış. Çok tatlı olur. Neyse o kadar da beklemiyorum ya. Ben de 4000 şey işte bilirsin. Geldiğimde mutlaka görüşelim. Ne oldu? Ha tamam, çıktım. Helda'yı sevdim bu arada. 13 numara seviyoruz. Cengiz amcanın numarasını unuttum. Hamza galiba 7 idi. Dur, Hamza 4 galiba. Hamza ile Helda'yı seviyorum. Bu arada kargoları bitirdik. Oyun aşırı tatlı. Ya yemin ediyorum şu oyun globalde Toby, şımarık Toby yapsa, hani müziklerine telif attıran var ya şu şımarık köp, neyse söveceğim şimdi. Ha, Delta Chapter 4 oynamam bak, sinirlendirmesin beni. Çok da sikinde demek şeyinde Toby de. Toby de ölüyordu. Stoklar tükenmiş. Bu ne abi, Roblox'ta şey gibi. <laughs> Stoklar için bekleyin. Ben bu eve bir anda girmedim mi? Kafası ezen kargocu 9 numaraya girer. Sağlık ocağına gidip bir şey alabileceğim mi ona bakacağım. Sağlık ocağında enerji içeceği satılır mı? Satıldığı evren. Burası galiba hiçbir şekilde entry yok. Burada sadece ölünce burada doğuyoruz. Çok güzel. Bir arabanın önüne atladım. Abi kargoculara saygı kuşağı. Şimdi bir dakika. Tamam. Şöyle yapacağım. Bence bir sonraki bölüm, bu bölümleri yaklaşık 25 dakika yapmak istiyorum. Çok keyifli. Ve oğlum hikaye falan çok tatlı. Bir dakika, burası bize bir şey der mi bakalım? Hani günü kapatma hesabı. O konuşmuyor, muhatap olmuyor. Bu arada içeride canlı biri yok. Büyük ihtimal yapay zeka bana yaptırıyor. Hızlandım lan. Duracaksın. Duracaksın. Aa, duran arabaya çarptım. Duran emmi. Şuraya bir daha bakacağım. Bunu almak yok mu ya?
Alamıyorum. Başına ne gelmiş? Bu benden önceki elemanın büyük ihtimal. Arkadaşlar bölümleri 30 dakika mı yapayım 25 dakika mı? Onu yorumlarda yazın ve lütfen fikirlerinizi yazın. Bence çok tatlı ve çok güzel bir oyun. Ya oyun çok güzel olduğu zaman seri şeklinde yapmak çok hoşuma gidiyor ve yani az mesela merak ediyorum, şimdi gireceğim. Abi bir sonraki gün çok büyük bir olay olursa enerjim yerinde olmaz diye korkuyorum, hani anladın mı? Benim bu arada enerji, yani enerji drink'i de çok çok ayarlamam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.